Saatlerimiz 12'yi gösteriyor. Ajans bugün de yeni saate başlayacağız. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın tarihi ziyareti, o tarihi ziyarette yaşananlar ve o yaşanan gelişmelerle ilgili süreci değerlendireceğiz. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Sabah gazetesi Ankara temsilcisi Okan Müderrisoğlu da o tarihi ziyarette Başkan Erdoğan'a eşlik eden gazetecilerden biriydi ve elbette bir ziyaret geleneği, soru cevap kısmı neler konuşuldu detaylar için sözü Okan Müderrisoğlu'na bırakayım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel günler. Hakikaten tarihi nitelikte bir ziyaretti. Hem doğrudan doğruya Ukrayna'da, Lviv'de sivil halkın Sayın Cumhurbaşkanı olan ilgisi, hem müzakerelerin içeriği hem de verilen mesajların kapsamı bakımından tabii ki Ukrayna önemli ve birinci gündem maddesiydi. Suriye bağlamında çok stratejik konular Sayın Cumhurbaşkanı tarafından dile getirildi. Ekonomi önemli bir yer tuttu. Hem indirimler hem de genel olarak sonbahar ve sonrasına ilişkin makroekonomik perspektif, Türkiye modelinin gidişatı ve nihayet Yüksek Seçim Kurulu ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddiaları bağlamında da Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok net ve keskin söylemleri oldu. Şimdi Ukrayna bağlamında Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki nokta üzerinde durduğunu sorular bağlamında söyleyelim. Birinci soru, Sayın Cumhurbaşkanı'na bir ateşkes ve bir barış diplomasisi de bu üçlü görüşme, yani Türkiye, Ukrayna ve BM Genel Sekreterinin katıldığı bu üçlü görüşme sonrası acaba gündeme gelebilir mi diye. Sayın Cumhurbaşkanı da savaşın çok acımasız bir şekilde devam ettiğini, dolayısıyla 2 kere 2 4 eder gibi bir matematiği olmadığını, ancak İstanbul'da önemli bir altyapı kurulduğunu ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun bu yılki toplantılarında Ukrayna'nın özel bir başlık oluşturacağını ve o konuda da çok önemli mesajlar verileceğini ifade etti. Fakat bence en kritik konu Avrupa'nın en büyük nükleer santrali Zaporijya. Burada doğrudan doğruya Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir ricası olduğunu öğrenmiş olduk. Şu anda bu nükleer santralin içinde Ukraynalı nükleer uzmanlar ve bu santrali işletebilecek teknik ekip var. Fakat santralin etrafı Rus askeri güçleri tarafından çevrelenmiş ve aynı zamanda mayın döşenmiş durumda. Dolayısıyla patlamaya hazır bir bomba haline geldi ki Sayın Cumhurbaşkanı yeni bir Çernobil istemiyoruz diyerek bu hususa dikkat çektiğinde Zelenski'nin bu mayınlar sökülsün, Rus askerleri çekilsin, burası bir güvenli bölge haline gelsin şeklinde Sayın Cumhurbaşkanı'ndan ricası olduğunu öğrendik ve Sayın Cumhurbaşkanı da Rusya Devlet Başkanı Putin'le hem bölge hem de dünya barışı ve genel olarak güvenlik anlamında doğrudan görüşüp bir inisiyatif alınmasını sağlayacağını öğrenmiş olduk. Bu arada Suriye bağlamı da oldukça önemliydi. Çünkü Türkiye ile Suriye arasında görüşmelerin istihbari aşamadan daha siyasi aşamaya doğru acaba taşınıp taşınamayacağı sorusu ciddi bir cevap bekliyordu. Hatırlanacağı gibi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli de bu noktanın düşünülebileceğine ilişkin bir paylaşımda bulundu. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı muhalefetin, yani Türkiye Esed'i yenemedi, şimdi onunla temas arayışı içinde şeklindeki algısına çok sert ve net bir tepki gösterdi. Yani Türkiye'nin böyle bir derdinin olmadığını, Suriye'nin toprak bütünlüğünü oldukça önemsediğini, aslında rejimin de bunu anlaması gerektiğini, uluslararası ilişkilerde diplomatik kanalların her zaman açık tutulması gerektiğini, bir pamuk ipliği gibi bağ bile olsa o bağın mutlaka kullanılması gerektiğini ve uzun süreli ebedi küslükler, dargınlıklar olmayacağını, görüşülebilirlik konusunun önemli olduğunu aslında kayda geçirdi. Ve tabii ki 4 milyona yakın Suriyeli sığınmacıyı hani Esed'i yenmek, Esed üzerinde bunu kullanmak gibi bir niyette değil, yani tamamıyla insanlık, kardeşlik ve İslam inancının beraberinde getirdiği dayanışma çerçevesinde düşündüklerini vurguladı. Bence bu kapsamda en kayda değer bölümü ise Amerika Birleşik Devletleri koalisyon güçleri İran ve Rusya ilişkin değerlendirmeleriydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin gerek Suriye gerekse Irak'ta terörü beslediğini, bunun aksini iddia edemeyeceğini, bunun bölgedeki istikrarsızlığın kaynağı olduğunu, gerek Suriye'de gerekse Irak'ta tabloyu bu şekilde izah edebileceğini, aynı şekilde İran'ın da bölgesel hesapları nedeniyle aslında gerçek manada sahada Türkiye ile çalışma durumunda olmadığını, kendi ifadesiyle gönül arzu ederdi ki onlarla da bu konuda çalışalım. Dolayısıyla terörle mücadeleyi Suriye'de doğrudan Rusya ile koordine ettiklerini, istihbari askeri düzeyde kendisinde gerektiğinde Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşerek bu konuda mesafe alındığını, ama Türkiye'nin herhangi bir şekilde terörle mücadele noktasında özellikle Suriye sahasında kimsenin izin ya da icazetini beklemeksizin kendi gücü, imkan ve kabiliyetiyle bu operasyonu gerçekleştirebilecek düzeyde olduğunu, an be an bu süreci takip ettiğini, hazırlıklı olduğunu, hazırlıklarını tamamladığını vurguladı. Tabii yine Suriye, Mısır ve İsrail bağlamında da bir değerlendirmesi vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu normalleşme süreci noktasında. Mısır'la henüz üst düzeyde bir gelişme olmadığını ancak alt düzeyde teknik heyetler ve bakanlar seviyesinde bir görüşme trafiğinin söz konusu olduğunu, bunun daha sonra onun ifadesiyle temenni ederiz ki bir üst seviyeye de üst düzeye de taşınabilir şeklinde. Esasen Suriye ile de ilişkilerin aslında ilerletilmesine ilişkin vurgusu, İsrail'le normalleşme süreci, bölge barışı ve İslam dünyasında aslında bu barışın kalıcı kılınması için oyunların bozulmasına ilişkinde net ifadeleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın hani not edilmesi gereken başlıklar arasındaydı.
Ekonomi konusunda iki ana eksen öne çıktı. Önce sıcak konudan gidelim. Tarım kredi kooperatiflerinin başlattığı indirim. Bu indirimin tamamıyla piyasayı balanse etme, kendisinin ifadesiyle, yani piyasada bir denge oluşturma, fiyatların aşağıya gelmesini teşvik etme amacı taşıdığını, zincir marketlerde de bu yönde bir hamlenin başladığını, bir anlamda piyasada bir terbiye edici rol, bir liderlik rolü başladığını, hatta şu anda tarım kredinin raflarına ürün yetiştiremeyecek kadar da sürecin çok hızlı ve beklenenden de olumlu geliştiğini vurguladı. Bu arada ilginç de bir model. Tarım Kredi'nin 1400 civarında marketi var. Yani 200 ila 400 metrekare civarında dükkanı olan vatandaşların içeriye ürünü Tarım Kredi'nin koyması, bu anlamda bir işletme sermayesi kullanmasına gerek olmaksızın tarım kredi ürünlerini satarak satıştan sonra bedelini ödemesi gibi bu indirimin Türkiye genelinde daha yaygın ve yoğun satış noktalarına eriştirilmesi şeklinde bir adım atılacağını ifade etti. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde malum tarım kredi marketleri yok. Bu daha yaygın ve yoğun bir indirim sürecinin de sürdürülebilir kılınmasının altyapısını oluşturacak. Yani bu indirim dönemsel mi kalıcı mı dendiğinde Sayın Cumhurbaşkanı özellikle burada bizim devlet olarak kar etme, para kazanma gibi bir amacımız yok. Uygun fiyatla kaliteli ürünü en ucuza vatandaşa ulaştırmak ve piyasanın diğer aktörlerinin de bunun peşine katılmasını teşvik etmek, sağlamak şeklindeydi. Bu yeni bir gelişme olarak yine bizim tarafımızdan not edildi. Makroekonomik perspektif şeklinde ise yine piyasalar bakımından bence oldukça önemli bir hususa işaret etti Sayın Cumhurbaşkanı. Öncelikle Türkiye ekonomi modelinin gidişatını değerlendirdi. Bu modelin beraberinde getirdiği büyüme dinamiklerinin Uluslararası Para Fonu tarafından da not edildiğini ifade etti. Ve Türkiye'nin cari dengeyi sağlayacak, sürdürülebilir kalıcı büyümeyi sağlayacak, selektif dediğimiz seçici kredi politikaları, Türk lirasının itibarının arttırılması ve Türk lirası kullanımının teşvik edilmesi gibi ihracatı, katma değerli üretimi esas alan bu modelin ayaklarının yere sağlam bastığını vurguladıktan sonra son dönemde özellikle uluslararası finansal kuruluşların sonbahar aylarında Türkiye'nin cari dengesi, döviz dengesiyle ilgili sorunlar olabileceğine ilişkin iddia, yorum, değerlendirme, hatta yavaş yavaş kamuoyunu hazırlama, benim tabirimle negatif enerji biriktirme girişimlerine karşı Cumhurbaşkanı aksine sonbaharda daha olumlu bir tablo bekliyoruz. Türkiye sonbahara da son derece hazırlıklı, güçlü ve dengeli bir şekilde giriyor ifadesini kullandı. Abdülhamit Han sondaj gemisi Yunanistan, Doğu Akdeniz enerji aramaları, özellikle doğalgaz ve petrol aramaları noktasında da Sayın Cumhurbaşkanı'nın değerlendirmeleri vardı. Burada Abdülhamit Han sondaj gemisine eşlik eden 3 destek gemisi var. Kıbrıs'ta katledilen 3 İlhan kardeşin isminin verilmesinin son derece sevindirici olduğunu ama bu sondajın beraberinde mutlu haberler getirmesiyle birlikte Bu imkanın da milletle paylaşılacağını söyledi. Benim Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bu konuda ümitli olduğuna ilişkin bir gözlemim var. Aynı zamanda yakın tarihte Malezya Kralı Türkiye'deydi. Malezya'nın dünya çapında bir petrol arama şirketi, petrol şirketi var, Petronas. Petronas, Türkiye Petrolleri ve Çin'in şirketlerinin üçlü, üç ayaklı belirlenen bölgelerde sondaj ve arama faaliyetlerinde birlikte çalışması konusunda mutabakata varıldığını söyledi ki bu Türkiye'nin uluslararası enerji aramalarında artık bir büyük oyuncu olduğunun da bence tesciliydi. Karadeniz mi diye soruldu. Sayın Cumhurbaşkanı hayır dedi. Demek ki kafada farklı bölgeler söz konusu. Daha uluslararası çapta bir işbirliğinden söz ediliyor. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bizim elimizdeki bilgiler Yüksek Seçim Kurulu'nda bile yoktur şeklindeki sözlerine yine bildiğimiz tonda cevap verdi. Sayın Kılıçdaroğlu'nun hani doğruyu söylemediğini, aslında kendi ifadesiyle hayatının yalan olduğunu vurguladı. Sonra da hakim ve savcılara, hatta Yüksek Seçim Kurulu başkan ve üyelerine bir çağrıda bulundu. Yani açıkça size hakaret ediyor, açıkça yargıyı tehdit ediyor. Dolayısıyla siz anayasal teminat altındasınız, çekinmenize gerek yok. Bütün bu iddialarını siz de yargıya taşıyın. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu söylemlerinin yargıyı töhmet altında bırakmasına kayıtsız kalmayın. Çekinmenize gerek yok. Anayasa size bu konuda yeterli güvenceyi veriyor. Dava açın ve bu sözlerin bir karşılığı olduğunu, bir bedeli olduğunu, bir bedel ödetilebileceğini ya da bedel ödemesi gerektiğini bilmesi hususunu vurguladı. Yani Türkiye'de hakiki manada bir muhalefet bulunmadığını, bu muhalefet açığının da aslında Türkiye için en büyük problemlerden birini oluşturduğunu ifade etti. Yani genel çerçevesi itibariyle Ukrayna'dan başlayıp Suriye, Rusya, İran, Irak, İsrail, Mısır, genel olarak İslam dünyasındaki huzur ve güvenlik, Ukrayna bağlamında nükleer tehdit riskinin ortadan kaldırılması, Zaporijya nükleer santralindeki hakikaten hassas durum ve tahıl koridorunun daha da etkin işlemesi için atılacak adımlar, 17 Eylül'den sonra başlayacak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Ukrayna dosyasının farklı ve özel olarak ele alınacağı, Türkiye'nin Suriye başta olmak üzere komşularının toprağında gözünün olmadığı, Suriye ile ilişkilerin normalleştirilmesi aşamasına ilişkin muhalefetin algı operasyonlarına karşı sert söylemi ama aynı zamanda diplomatik ve siyasi kanalların açık tutulmasının önemine ilişkin vurgusu, sonbaharda ekonomiye ilişkin yaratılan havayı, özellikle olumsuz havayı dağıtmaya ilişkin mesajları, vatandaşların temel tüketim ürünleri ve gıda ürünlerine ucuz erişimi için atılacak adımlar, sosyal konut projesi ki bugün Sayın Cumhurbaşkanı akşam saatlerinde İstanbul'da Esenler'de 60 bin konut ve kentsel dönüşümle ilgili önemli bir adımın somut karşılığını vatandaşlarla paylaşacak ki kapsamlı da 2+1, 3+1 bir sosyal konut projesi de geliyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, İklim Değişikliği Bakanlığı üzerinde çalıştı.
Bütün bunların üzerinde durdu Sayın Cumhurbaşkanı. Ben de kısaca özetlemeye çalıştım.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Sabah Gazetesi Ankara temsilcisi Okan Müderrisoğlu bu tarihi ziyarette Başkan Erdoğan'a eşlik eden gazetecilerden biriydi ve bu önemli mesajları da izleyicilerimizle buluşturdu. Bir kez daha teşekkür ederiz efendim.